Selamün aleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir tarif vereceğim. Balon pişi tarifi. Masaya gelince kapış kapış gidecek. Sürekli yapmak isteyeceksiniz. Pazar kahvaltısına muhteşem bir tarif görüyorsunuz. Dışı çıtır çıtır, içi pamuk gibi. Görüyorsunuz tarifimizin içini. Balon pişi tarifi. Bu tarif kaçmaz. Tarifimizin hamurunu yapmakla başlayalım. Bir su bardağı ılık süt. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağı. Bir paket maya. iki yemek kaşığı toz şeker. bir paket şekerli vanilya. bir tane yumurta. Karıştıralım. Mayamız aktif hale gelsin. Şekerimiz erisin. Unumuzu ilave edelim. Unumuzu azar azar ilave edelim. Tuzumuzu koyalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Karıştıralım kaşığımızla. Kaşığı sıyırıp çıkaralım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kalan unumuzu da ilave edelim. Azar azar ilave edersek daha güzel olur. Hamurumu toparladım gördüğünüz gibi. Hamurun kıvamına bakalım. Görüyorsunuz pamuk gibi. Elastik bir hamur, yumuşacık. Üzerine kapatalım, hamurumuz mayalansın. Hamurumuz mayalandı. Yarım saat yeterli. Masamızı unlayalım. Hamurumuzu masamıza alalım. Hamurun havasını alalım. Havasını alırsak hamurumuzun içerisinde kabarcıklar kalmaz. Daha güzel aktif hale gelir. Daha güzel sonuç alırız. Hamurumuzu üç parçaya ayıralım. Bu şekilde beze yapması daha kolay olacak. Bezelerimiz küçük küçük olacağı için ceviz büyüklüğünde bezeler alalım bu şekilde. Hatta cevizden biraz daha küçük olursa daha güzel olur. Hepsini bu şekilde bezeleyelim.
Bezelerimiz pürüzsüz olsun, düzgün olsun. Ne kadar düzgün olursa pişilerimiz o kadar güzel olur. Bunu yapması hiç zor değil. Tepsime yağlı kağıt serdim. Bütün bezelerimi içerisine koydum. Üzerine kapatıyorum. Bu saat bu şekilde mayalandıralım. Ben bir saat mayalandırdım. Tavama yağ koydum. Yağım ısınsın. Çok yağın kızmasını beklemeyelim. Kızgın yağda yapmayacağız. Birazcık yağ normal olsun. Orta ateşte olsun. Yağ kızgın olursa bir anda dışı kızarır, içi hamur kalır. Yağın içerisinde kabara kabara pişecek. O şekilde daha güzel, içi çiğ kalmayacak. Görüyorsunuz pişilerimiz yuvarlak hale geldi. Pişirirken de çevirelim sürekli. Her tarafı aynı şekilde pişsin. Bu şekilde akşamdan beze yapıp tepsiye koyun, sabah kalkın kızartın. Muhteşem bir tarif. Çok da güzel olur kahvaltıya. Çok da lezzetli olur. Kızaranları alalım servis tabağımıza. Pişilerimizin tepsi mayası çok önemli. Bunun özelliği tepsi mayası. Görüyorsunuz nar gibi kızardı. Ocağımızın altı açık olmasın, harlı ateş olmasın. Yağ da kızgın olmasın. Kızgın olursa dışı yanar, içi pişmez. Kızaranları alalım. Pişimiz yağ çekmeyen pişi. İçerisinde tereyağı olduğu için yağ çekmiyor. Görüyorsunuz nar gibi kızardı. Pişilerimizin hepsini servis tabağına aldık. Doku testi yapalım. Sıcacık. Elimde tutmakla zorlanıyorum. Görüyorsunuz. İçini de görüyorsunuz. Çok güzel kabardı. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.